Evet Mecit, sen de başlayabiliriz.
Şu an işaretleyeceğim isim tamamen kafama göre işte önüme geleni işaretleyeceğim. Bir sebebi yok yani.
Yazmak istemediğim dört isim var aslında karşımda ama yazmaya en yakın bulduğum isim.
Üzülerek seni seçiyorum.
Öncelikle yani nasıl işaretleyeceğim bilmiyorum ama asıl hedef noktam Buse'ydi. Şu anda nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok üzgünüm.
Şu an hiç istemediğim bir rol kullanıyorum. Ee, çünkü yazdığım ismi tamamen mecburiyetten yazıyorum. Çünkü onun gitme zamanı gelmediğini düşünüyorum. Yazacağım isim şu an koruma altında olduğu için mecburiyetten dolayı yazıyorum ve seni seviyorum bilmeni isterim.
Çok zor. Biliyorum söyleyecek pek bir şey yok. Bu kadar haftayı birlikte geçirdik ama elimde yapacak hiçbir şeyim yok.
Evet, Tan takımı oylarınızı kullandınız. Kullanılan altı oyun sonucunda iki isim çıktı. Önce iki oy alan ismi açıklıyorum. Bu hafta arkadaşlarından aldığı iki oyla potaya giren Mecit oldu. Evet Mecit.
Abi açıkçası bekliyordum zaten. Şaşırmadım pek. Yani e, yapacak pek bir şey yok aslında. Hepsi önceden birbirleriyle yakın arkadaş. Pek yani illaki birilerini yazacaktı. Altı kişi kaldık zaten. Yazmamız gereken isim zaten korumaya aldı. Yani pek bir şey demin de anlamı yok açıkçası. Bakalım komutanımızın kararı ne olacak, ne bitecek göreceğiz.
Kalan dört oyu alarak Fatoş oldu.
Geldiğimden beri ilk defa potaya giriyorum. Ya bekliyordum açıkçası. Ya arkadaşlarıma da çok kızamıyorum. Altı kişi kaldık burada. Yani buraya kadar geldim. Biraz daha gitmek isterdim açıkçası. Eğer bugün buradan gidersem üzülürüm. Ama yapacak bir şey yok. Hepimiz gideceğiz buradan. Komutanımın kararına saygı duyuyorum. Giden ben olursam <laughs> yine bir konuşma yapmak isterim.
Çok merak ettiğim bir şey var. Gerçekten hani yargılamak için değil, sadece merak ettiğim için söylüyorum. Konuşmalarınızdan biraz önce Mecit de dile getirdi. Dedi ki hak eden ismi yazamadık dedi. Yani acaba siz birkaç kişi Buse'yi göndermek istiyordunuz da mı sinirlendiniz? Böyle bir şey olabilir mi? Yani sizin tercihiniz savaşmak, onunki saklanmak oldu ama. Evet İbrahim.
Kesinlikle şunu göndereceğiz, bunu göndereceğiz diye bir şey yok. Ama şöyle bir arkadaşlara bakıyorum. Ben hepsiyle birebir oyunlarda oynadım. Yani takımın en zayıf halkası Buse. Yani bunu gizlemeye, saklamaya gerek yok. O yüzden ben de takımımı düşündüğüm için benim şahsi fikrim. Ben Buse'yi yazmak istiyordum.
Bu arada abi bak açık yüreklilikle söylüyorum. Buse'nin bireysele kalması işime gelir. Hepimiz bireysel olmayacak mıyız önümüzdeki oyunlarda? Bu benim işime gelir. Benim onun gizlenmesi, koruma alması, saklanmasıyla alakalı bir derdim yok. Ha, koruma almasaydı yazacak mıydım ismini? Yazacaktım. Ama kalması benim daha çok işime gelir. Sonuç olarak herkes bireysel olunca kaç kişi var? Dört kişi burada, beş kişi kalacak, dokuz. Buse yok, benim için sekiz. İbrahim yok, benim için yedi. Önemli değil. Benim mevzum neyse, kırıl, kalbi kırılmasın, üzülmesin. O şu an tercihini yaptı.
Bir strateji yaparak bireysel bile olsa siz karşı takımdan daha çok insan gitsin, finale doğru hep beraber gidelim gibi bir oyun içine girer misiniz?
Ben sonuç olarak bir tam takımı, takım oyunu, en başından beri söylüyorum, bu bir takım oyunu.
Peki, Tan takımına tekrar döneceğim. Aynı soru.